Merhaba dostlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Rüyada el ile tatmin olmak, istimna yapmak, mastürbasyon ne anlama gelir? Nasıl tabir edilir bu rüya? Bunu sizlerle paylaşacağım inşallah. Kardeşler, bu rüya, rüya sahibinin aklına takılan bazı şeyler olduğuna, bu şeylerden dolayı da bir türlü kendisini toparlayamadığına işaret eder. Aynı zamanda büyük hayal kırıklıklarının da devam edeceği noktasında çağrışım yapar. Bu rüya, rüya sahibinin, rüyayı gören bireyin günlük hayatı içinde koşuşturmaca yüzünden çok yorgun ve yıpranmış olduğuna, bundan böyle biraz daha böyle dinlenmesi, kendine vakit ayırması, kafasını toparlaması gerektiğine, bu temponun o şekilde devam etmenin çünkü daha büyük sorunlar, sıkıntılar, belki hastalıklarla karşılaşabileceğine işaret eder. İşte bu yüzden kendisine çok daha dikkat edip müsait bir zaman ayırmak, böyle biraz tatil, istirahat, efendim kafa dinlemesi gerektiğine işaret eder. Allah Teala hayırlara çıkarsın, Rabbim hayra tebdil eylesin diye dua edelim rüyalarımız için. Allah bizi haramlardan, günahlardan esirgesin. Helallere inşallah, e, sevaplara Allah'ım bize nail eylesin. Efendim gördüğünüz ve etkisinden çıkamadığınız bir rüyanız varsa yorum kısmına yazın, tabirlerini sizlerle paylaşalım. E, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.